Merhaba gençler, bugünkü dersimizde Global Mapper programı üzerinden DEM verisi dediğimiz, yani sayısal yükseklik modülü nasıl oluşturulur ve oluşturulan bu veriyle ilerleyen zamanlarda hangi analizler, hangi çalışmalar üzerinde neler yapabileceğimizi de anlatmış olacağım. Ama öncelikle bir Global Mapper üzerinden DEM verisini oluşturmayı deneyelim sizlerle. Şimdi gençler, Ee, öncelikle e, ArcMap on nokta sekiz programını açıyorum. Açtıktan sonra zaten bu giriş kısmını hemen hemen hepinizin bildiğini düşünüyorum. Bilmeyen arkadaşlar YouTube kanalımda bulunan ve daha önceden yüklediğim temel eğitim dersleri adı niteliğinde ki videolarıma bakabilirler. Şimdi burada Add Data'dan iller verisini çağırıyorum. Ben bu çalışmayı, DEM verisini herhangi bir şey üzerine yapabilirsiniz. Herhangi bir konum üzerinden değerlendirip yapabilirsiniz. Ben genel bir örnek olsun diye Malatya ili üzerinden yapmak istiyorum ve bunun için de iller verisini çağırıyorum. Bu işlemler çok önemli arkadaşlar. Çünkü e, Global Mapper'a e, oluşturacağımız DEM verisinin öncelikle doğru bir koordinat sisteminin olması lazım. Bunun için de ArcMap üzerinden çalışıyorsak ArcMap, ArcMap üzerinden bu koordinat sistemini atıyoruz. Aynı şekilde Q G I S üzerinden çalışıyorsak oradan koordinat değerlerini doğru bir şekilde atıyoruz ve bunu Global Mapper'dan o şekilde indiriyoruz gençler. Şimdi baktığımızda iller verisi geldi. Ben Malatya'nın nerede olduğunu biliyorum. Şurada. Ama bilmeye de bilirim. Yani çoğu arkadaşımız illerin hemen hemen hepsinin nerede olduğunu bilmeyebilir. Bunun kısa bir yolu var. İlleri sağ tıklıyorum. Label Features yapıyorum ve illerin ismi gelmiş oluyor rahatlıkla. Hangi il üzerinde ya da çalışma alanınız hangi il ise e, seçili hale getirip o il üzerinden çalışmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Peki bunu nasıl kaldırıyorum? Tekrardan aynı yere gelip şuradaki tiki kaldırdıktan sonra iller ismi gitmiş oluyor gençler. Evet. <clears throat> Hızlı bir şekilde, çok böyle laf kalabalığına e, gerek duymadan bize gerekli olan bilgi neyse onları size verip dersi bitirmiş olacağım. Umarım faydalı bir ders olur. Şimdi iller verisini getirdim. Şurada Select Features kısmı var. Bunu tıkladım. Geliyorum Malatya'nın üzerine ve Malatyalı'yı, Malatya'yı, Malatyalı'yı diyorum. Malatya'yı seçili hale getiriyorum. Getirdikten sonra iller kısmını tekrardan sağ tıklayıp Data Export Data yapıyorum. Bakın bu işlem veriyi tek başına dışarı aktarıyorum.
Bunu onaylıyorum. Burada dışarı aktarsın mı diyor. Yani burada sıkıntı yok. Ben de evet diyorum. Şimdi bize iller lazım değil. İllerde işimiz kalmadı. Ondan dolayı bunu da hemen bir remove yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi Malatya benimle baş başa kalmış bulundu. Şimdi romantik anlar yaşayalım Malatyacığımla. Getiriyorum. Biraz da yakınlaştıralım. Göz göze gelebilmek adına. Evet, şu an burun burunayız Malatya'yla. Şimdi gençler, burada önemli olan ne biliyor musunuz? Bu veriye daha önce hangi e, koordinat sistemi verilmiş? Onu görelim. Bunun için de ne yapıyoruz? Veriyi sağ tıklayıp Properties yapıyoruz. Şurada Layers Properties yazıyor zaten. Bir en başta General var, Search var, Selection. Böyle bu şekilde gidiyor. Bu tools'ların her biri zaten bizim işimize yarayan şeyler. Zamanla bunları da diğer derslerimizde ne olduğunu tek tek anlatırız. Burada Search kısmına geliyoruz. Search kısmına geldikten sonra bakın burada W G S bin dokuz yüz seksen dört olarak koordinat sistemi girilmiş. Bunu ne yapıyoruz? Türkiye zonları içerisinde otuz yedinci zon olarak düzeltiyoruz gençler. Bu işlem çok önemli. Buraya dikkat edin lütfen. Şimdi şurası da e, isim olarak karışmasın diye Malatya olarak düzeltiyorum. Hemen geliyorum. Şurada ArcToolbox'umuzu açıyoruz. ArcToolbox içerisinde Data Management Tools'u tıklıyorum ve burada Project and Transformation'ı açıyorum. Burada da Project kısmını tıklıyorum. Ve karşımıza şöyle bir ekran gelmiş olacak. Input Data kısmına tıklıyorum. Malatya'yı seçiyorum. Diyorum ki bu dönüşümü, bu analizi Malatya verisi üzerinden değerlendir. Bak bize ne diyor? Bunun önceki koordinat sistemi bin dokuz yüz seksen dört. Ben bunu değiştireceğim diyorum ve kaydetme dosyası olarak burada ee, nereyi seçelim? Şuradan gelelim. Hemen eğitim verileri içerisine kaydedelim. Hatta şurada yeni bir dosya da oluşturabiliriz. New folder yazıyor. Buna da Malatya adını verelim. Onaylayalım. Malatya dosyası içerisine de Malatya alt U T M yazalım. Features class save. Tamamdır. Yeni koordinat sistemin ne olacak? Burada da bakın burası önemli. Tıklıyorum. Burası Project Coordinate System yazan kısma tıklıyorum. Şu artıya bastım. Bastıktan sonra burada U T M Artıya basıyorum. U T M'den de Avrupa kısmını seçiyorum. Europa ve buradan da Europa Datum bin dokuz yüz elli otuz yedinci zonu seçiyorum arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Bakın bir sürü kafanız karışabilir, şey yapabilir. Bize lazım olan bu. Europa Datum bin dokuz yüz elli otuz yedi. Peki ben neden otuz yediyi seçtim? Şimdi onu size daha detaylı anlatıyorum. Bakın Europa Datum bin dokuz yüz elli otuz yedinci zon. Onaylayalım. Koordinat dönüşümünü yaptıktan sonra daha detaylı anlatacağım. Şimdi gençler, eee, burada yapmamız gereken bunlar da kaydedeceğimiz yeri de seçtik ve bunu okey diyorum. Şurada onaylandığına dair bir tik yukarı çıkacak bir bildiri. Şimdi gençler bu onaylana dursun. Biz de burada size şunu göstermek istiyorum. Evet. Şimdi Malatya şurada bir yerde. Bakın bu arada koordinat dönüşümümüz onaylandı. Bildirim geldi. Şimdi bu Türkiye'nin zonları. Şu kalın siyah çizgiler sınırlar oluyor. <clears throat> Şu nokta nokta olanlara bakmıyoruz. otuz beşinci zon içerisinde bakın büyük şehirler olarak kısaca Bursa, Çanakkale, İstanbul, Tekirdağ, Edirne, Kırklareli, İzmir, Aydın, Muğla gibi, Denizli gibi şehirler, Manisa gibi şehirler otuz beşinci zonda yer alıyor. Koordinat dönüşümünü yaparken az önce yaptık ya Europa Datum bin dokuz yüz elli, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz sekiz gibi zonlar vardı. İşte bunu buraya bakarak yapıyoruz. Örnek veriyorum. Nevşehir olsaydı, Nevşehir de şurada bir yerde. Nevşehir olsaydı otuz altıncı zon olacaktı. Malatya şurada bir yerde olduğu için bakın ne? Nerede sınır olarak? otuz yedinci zon arasında. Iğdır olsaydı otuz sekiz, Hakkari olsaydı otuz sekiz olarak seçecektik. Burada da hemfikir olduğumuzu düşünerek hızlıca kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi gençler, burada dönüşüm oldu. Ne yapıyorum? Tekrardan sağ tıklayıp Properties yapıp Search kısmına geliyorum. Az önce baktığımız yere bakın halen dönüşüm olmamış. Burada bu programla alakalı bir durum. Ne yapıyoruz? Programı kapatıp tekrardan o dönüştürdüğümüz ve kaydettiğimiz yerde o Malatya verisini çağırıyoruz ve dönüşümün gerçekleştiğini de görmüş oluyoruz. Ne yapıyoruz? Burada programı kapatıyorum ve kaydetme diyorum. Hızlı bir şekilde tekrardan programı açıyorum. ArcMap'imizi açıyorum. <clears throat> Evet, program, programımızı açtık ve burada hemen tekrardan giriş yapalım. Ben az önce bunu nereye kaydetmiştim? Temel eğitim verileri içerisinde yeni bir Malatya dosyası seçmiştim. Evet. Şuradan çağıralım. Şuradan Malatya dosyasını açıyorum. Malatya U T M olarak düzeltmiştik. Ve gördüğünüz gibi şekli şemali bile değişti aslanımın. Ee, şimdi tekrardan kontrol edelim. Malatya'yı sağ tıklayayım. Properties diyorum ve Search kısmına geldiğimizde otuz yedinci zone olarak değiştiğini görüyoruz. Burada bir problem yok. Buraya kadar tamam. Hemen hızlı bir şekilde Global Mapper dosyasını açıyoruz. Evet, Global Mapper dosyasını açtıktan sonra ekranda büyütelim. Burada Open Data Files yazan kısımda ne yapıyoruz? O az önceki Malatya verisini çağırıyoruz gençler. Burada U T M shapefile. Bakın şuna dikkat ediyoruz. Shapefile olanı seçiyorum ve açıyoruz. Gördüğünüz gibi şu alttan da doğruluğunu kontrol edebiliriz. Bakın otuz yedinci zone. Bunu uzaklaştıralım biraz. Hı, yeterli. Bundan sonraki işleme çok dikkat etmenizi istiyorum. Şurada bir dünya var. Bu arada bu işlemlerinin hepsini yapabilmek için güncel bir şekilde internete bağlı olmanız lazım. Başka türlü olmaz. Çünkü burada online bir altlık getireceğiz. Veri getireceğiz. Dünyaya basıyorum gençler. Dünyamıza bastık. Ve dünyamız açıldı. Burada birçok şey var. Bunların her biri ayrı bir e, özellik tabii. Bunları zamanla yine öğreniriz. Burada önemli olan AsterGDEM. Şunu seçiyoruz. Connect diyorum. Zaten seçili halde. Altlığımız gelmiş olacak.
Evet. Biraz zaman alsa da yine de hızlı bir şekilde geldi. Bakın, şurada Malatya sınırları görünüyor. Sayısal yükseklik modülümüz görünmeye başladı. Ne yapıyoruz burada gençler? Şurada info var, info. Bunu tıklıyorum. Şöyle bir daha sormasın. Okey diyorum. Ve Malatya sınırına şuraya basarsan olmaz. Bakın, bize boş bir ekran getirdi. Burada <clears throat> Malatya sınırları içerisine tıklıyorum ve plakamıza kadar kırk dört, yani dört dörtlük insanlar, kutsal gün sıfır dört sıfır dört. Dördüncü ayın dördüncü günü Malatyalıların kutsal günüdür. Genel kültür bilgilendirmesi de yaptık gençler. Şimdi kırk dördümüz var, Malatya olduğu var, nüfusu var. Tamam diyoruz, doğrudur bu diyoruz. Bunu seçili hale getirdikten sonra gençler ne yapıyoruz? File kısmına geliyoruz. Burada Export. Export Elevation Grid Format. Bunu seçiyorum. Bakın, buraya çok dikkat edin. ArcGIS Grid falan yazıyor. Ama biz burada GeoTIFF'i seçmek zorundayız. GeoTIFF'i seçiyoruz. Bize TIFF dosyası olarak gelsin diye. Okey diyorum. Bir daha sorma. Okey diyorum. Ve karşımıza otomatikman böyle bir ekran gelecek. Burada son olarak şunu yapmanızı istiyorum. Çünkü çok önemli. Yani kendi sınırlarını direkt olarak kesip veri oluştursun diye. Export Bounds tıklıyorum ve Crop to Select, sınırları alana göre kes. Veriyi o şekilde bana yükle diyorum. Okey diyorum. Ve nereye kaydedelim? Nereye? Masa üstünde yine temel eğitim verilerimiz içerisine. Hmm, burada Malatya'yı seçiyorum. Malatya içerisinde Malatya alt dem diyelim. Veri ismimiz de bu olsun. Kaydet diyorum. İnternete bağlı olmak zorundasınız. Ve bu şekilde verimiz e, oluşmaya başladı, dem verimiz. Bu sonuna kadar dolduğunda dem verimiz oluşmuş oluyor. Bekliyoruz dolmasını.
Evet, verimiz doldu. Ee, burada ekranı küçültelim ve direkt ArcMap dosyasına geri geldik. Burada Add Data'ya tıklıyorum. Bakın, Malatya'dan verimiz oluşmuş. Evet diyorum. Şimdi şunu bir kapatalım ve gördüğünüz gibi muhteşem bir <laughs> DEM verisi elde etmiş olduk. Hemen hızlıca bir hillshade uygulayalım, bir kabartma uygulayalım. Bunun için de analiz tools, pardon pardon, üç D analiz tools kısmından raster surface'e geliyorum ve burada Hillshade'ı tıklıyorum. Burada input raster kısmına Malatya dem verisi üzerinden bana bir hillshade oluştur diyorum programa. Kaydedeceğimiz dosyayı seçiyoruz. Başka da hiçbir şey yapmıyorum ve OK diyorum. Şimdi hillshade'ımız da onaylandığında yine sağdan yukarı bir onay tuşu, onay bilgisi gelmiş olacak. Evet, gördüğünüz gibi dem verimizi de hızlı bir şekilde Hillshade'da oluşturmuş olduk. Bu dersimiz bu kadardı gençler. Takıldığınız bir yer varsa yorumlarda belirtin. Zamanım ve uygunluğum olduğu müddetçe ben size geri dönüş yaparım. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.